Selam arkadaşlar, bu haftanın ilk videosuna hoş geldiniz. etail nokta com nokta tr olarak size uygun fiyatlı ve güvenli alışveriş imkanı sunuyoruz. Ama her zaman ücretli oyunlardan bahsedecek değiliz. Bugün sizler için arkadaşlarınız ve diğer oyuncularla rekabetçi veya eğlenceli dakikalar geçirebileceğiniz en iyi on beş online oyunu derledik. Buna benzer ücretsiz oyunlarla ilgili daha fazla videonun gelmesini isterseniz bu videoyu beğenmeniz ve yorum bırakmanız yeterli. Hadi oyunlara göz atalım. Anime tarzında oyunlar ile tanıdığımız Çin merkezli MiHoYo firmasının biz oyunculara armağan ettiği Genshin Impact ilk önerimiz. Online olarak diğer oyuncularla mücadele etmeniz maalesef mümkün değil. Ama co-op olarak arkadaşlarınızla zorlu zindanlarda mücadele edebilirsiniz. Zindan dedik ama aslında oyunun güzel bir hikaye örgüsü ve gerçekten büyük de açık dünyası var. Sistem olarak bir gacha R P G ama alıştığınız mobil oyunlar gibi değil, oldukça iyi düşünülmüş. Mobil demişken cross platform olarak mobilden de oynamanız mümkün. dört kahramana kadar takımınızı güçlendirip Genshin etkisine kapılabilirsiniz. İkinci önerimiz First Watch Games tarafından geliştirilen Rogue Company ve Paladin Smite gibi yapımlardan tanıdığımız Hi-Rez Studios tarafından yayınlanıyor. İçerisinde farklı yeteneklere ve özelliklere sahip ajanlar barındıran Rogue Company, üçüncü şahıs bakış açısıyla oynanan takım bazlı bir shooter oyunu. Öngörüldüğü kadar popüler olmasa da hala geliştirilmeye kayda değer bir oyuncu kitlesiyle devam ediyor. Bizce tasarımı ve aksiyonu oldukça yerinde. Şimdilik hala Steam oylamalarında çoğunlukla olumlu değerlendirme alıyor. Üstelik oyunun bu yıl mobil versiyonunda çıkması muhtemel. Monster Hunter World'ün dünya çapında büyük ilgi uyandırmasından sonra ortaya çıkan Dauntless'ın arkasında güzel isimler var. Phoenix Labs tarafından geliştirilen ve Epic Games tarafından yayıncılığı üstlenen Dauntless, konsol ve P C arası cross desteğine sahip. Bu arada Monster Hunter hayranıysanız etail nokta com nokta tr üzerinden Monster Hunter Rise için ön sipariş oluşturabilirsiniz. Hatta diğer Monster Hunter World serilerine de kütüphanenize eklemeniz mümkün. Dauntless'a dönecek olursak diğer oyuncular ile veya arkadaşlarınızla canavar avlamaya çalıştığınız aksiyon R P G türünde bir oyun. Avladığınız canavardan elde ettiğiniz malzemelerle daha iyi zırhlar ve daha iyi silahlar elde edebilirsiniz. Sistem gereksinimlerinin yüksek olmamasından dolayı birçok bilgisayar modelinde rahatça çalışır. Birçok kişi Overwatch'tan çalıntı olduğunu düşünse de aslında sanılanın aksine Paladins daha önce geliştirilmeye başlanmış bir oyun. Hi-Rez Studios tarafından geliştirilen ve yayınlanan Paladins, üçüncü şahıs ve birinci şahıs açılardan oynanabilen takım bazlı bir savaş arena oyunudur. Oyun içerisinde özgün ve farklı tarz oynanışlara sahip kahramanlardan birini seçerek farklı oyun modlarında kazanan olmak için savaşıyorsunuz. Yine sistem gereksinimleri yüksek olmadığı için birçok P C'de kolayca çalışır.
Battle Royale oyunlarının fazlasıyla popüler olduğu iki bin yirmi yılında şansını denemek için çıkan Spellbreak tarzıyla bence en farklı Battle Royale oyunlarından biri. Proletariat firması tarafından geliştirilen ve yayınlanan oyunda büyücü olarak mücadele ediyoruz. Farklı güçlere sahip eldivenlerden aldığımız büyü güçleriyle diğer oyuncular arasında en son hayatta kalan kazanır. İki farklı türde eldiven ile aynı anda oynayabilmek oynanışı fazlasıyla çeşitlendiriyor. Üstelik eldivenleri oyuna girmeden önce belirleyebilirsiniz. İsterseniz oyun esnasında bulduğunuz eldivenlerle de değiştirmeniz mümkün. Bu tarz fantastik yapımlar her zaman ilgimi çekmiştir. Küçükken okuduğum kitaplardan dolayı büyücü olmaya çalıştığım bile olmuştu. Artık büyücü olmaya çalışmak yerine Spellbreak oynayabiliyorum. Altıncı önerimiz Scavengers. Henüz adını tam anlamıyla duyurmadı. Siz de videomuzda ilk defa duyuyorsanız lütfen görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Midwinter tarafından geliştirilen ve Improbable World Limited firması tarafından yayınlanan oyun melez bir sisteme sahip. üç kişilik takımlar halinde Sandbox P V E sistemi ve sınıf tabanlı P V P tarzının birleşmesiyle ortaya çıkan rekabetçi bir oyun. Hayatta kalma ve stratejik yönlerinin de ağır bastığını söylemem gerek. Şu an gördüğünüz gibi üçüncü şahıs bakış açısıyla oynanıyor ve etkileyici grafikleri var. Steam oyuncuları karışık olarak değerlendirse de tek düze Battle Royale oyunlarından sıkıldıysanız bence bir şans verin. Dungeons and Dragons hayranlarının zaten bildiği Neverwinter yedinci önerimiz. M M O R P G türü hoşunuza gidiyorsa bu fantastik yapımda mutlaka sizi memnun eder. Cryptic Studios tarafından geliştirilen ve Perfect World tarafından yayınlanan oyun iki bin on üç yılından bu yana ortalama bir oyuncu kitlesi tarafından oynanıyor. Çeşitli ırk ve sınıfların olmasından dolayı genel oyuncu kitlesinin sevdiği bir oyun haline kısa sürede geldi. Eski kalabalık günleri olmasa da hala seveni gerçekten fazla. P V P odaklı bir M M O R P G değil. Oyuncular genel olarak P V E takılmayı seviyor. Alışık olduğunuz tarzdan farklı oynanış dinamikleriyle belki de aradığınız M M O R P G olabilir. İkinci Dünya Savaşı oyunlarının bilgisayarda da diğer platformlarda da ne kadar fazla olduğunu bilmeyen yoktur. sekizinci önerimiz Heroes and Generals World War iki de büyük ölçekli savaşları sevenler için oldukça iyi bir deneyim sunacaktır. Birinci şahıs bakış açısından oynadığımız Heroes and Generals World War ikide binlerce oyuncu ile on beş şehri ilk ele geçirmeye çalışıyoruz. Sadece silah silah bir kapışma değil, araçları da kullanmak mümkün. Güçlü fizik tabanlı oynanışı ile her yerde patlamalara maruz kalabilirsiniz. Milletler Savaşı yapımları arasında en iyi yapımlardan biri. Riot Games'in hayatımıza soktuğu ve strateji R P G oyunları sevenlere ilaç gibi gelen Teamfight Tactics'ten sonra türevi birçok oyun piyasada yerini aldı. dokuzuncu önerimiz Auto Chess de bunlardan biri. Dragonest firması tarafından geliştirilen ve yayınlanan oyunda aynı T F T'de olduğu gibi stratejik düşünerek seçtiğiniz kahramanlar ile birinci olmaya çalışıyorsunuz. Android, iOS, P C, P S dört, P S beş ve Nintendo Switch gibi farklı platformlarda oynamanız mümkün, hatta cross platform olarak. T F T'nin zor olduğunu düşünenler ve daha basit yapım arayanlar bu oyuna göz atabilir.
Bazı oyunlar vardır, yıllarca Asya'da oynanır ve en son Avrupa'ya ya da Amerika'ya çıkar. Phantasy Star Online iki de bunlardan biri. Japonya'da uzun süredir oynanıyordu ve iki yıl önce Avrupa'ya da çıkış yaptı. Ama bugün geliştirilmiş hali olan Phantasy Star Online iki New Genesis'i sizlere önereceğiz. Grafiksel anlamda çok daha iyi ama uyaralım, bu oyunun boyutu gerçekten yüksek. Yanlış hatırlamıyorsam altmış gigabayt üzerinde bir yapım. Sega firması tarafından geliştirilen ve yayınlanan yapım bir M M O R P G ama alışık olduğumuz M M O R P G deneyiminden çok daha farklı bir tarza sahip. Oynanış olarak da içerik olarak da yeni bir şeyler arayanlar için iyi bir seçenek. on birinci önerimiz Core aslında tek başına bir oyun değil. Aynı Steam gibi oyunların yer aldığı bir platform. Manticore Games tarafından geliştirilen bu platformda farklı türde yüzlerce oyunu oynayabilirsiniz ve kod yazmadan kendi oyunlarınızda tasarlayıp diğer oyuncuların oynaması için yayınlayabilirsiniz. Roblox oynayanlar bilir, bu tarz yapımlar her zaman sevilir. Genel oyuncu kitlesinin başarılı bulduğu bir yapım. Roblox'tan bahsetmişken etail nokta com nokta tr üzerinden uygun fiyat ve güvenli alışveriş garantisiyle Robux'ta satın alabilirsiniz. Hadi sıradaki oyunumuza geçelim. M M O oyunlarını artık bilmeyen yoktur ve genelde M M O R P G oyunlar çok konuşulur ama aslında M M O F P S oyunları da milyonlarca oyuncunun tercih ettiği oyun türleridir. Benim gibi kılıçtan, büyüden hoşlanan biri değilseniz on ikinci oyunumuz Warface hoşunuza gidecek bir M M O F P S. Uzun süredir ciddi bir oyuncu kitlesinin tercih ettiği yapım P V P modları ve zorlu P V E görevleriyle sürekli güncel tutulmaya çalışılıyor. dört farklı sınıf ile oynayabilirsiniz. Ücretsiz bir oyuna göre iyi grafiklere ve atmosfere sahip. Üstelik Türkçe seslendirme ve Türkçe arayüz de var. on üçüncü önerimiz Konami yapımı Yu-Gi-Oh! Duel Links. Yani bu oyunun ismini duymak bile çocukluk yıllarımın gözümün önünden geçmesini sağlıyor. Bakkallardan aldığımız Yu-Gi-Oh kartlarıyla koleksiyon yapar, hatta arkadaşlarımız ile kurallara uymaya çalışarak maçlar atardık. Böyle bir oyunun olması bile muhteşem bir şey. Üstelik dünya üzerinde birçok oyuncu ile maçlar atmak oldukça zevkli. İkonik kahramanlar ve hikaye modu ile de iyi bir oyun deneyimi yaşamanız mümkün. on dördüncü önerimiz Smite'da Hi-Rez Studios tarafından geliştirilen ve yayınlanan MOBA türünde bir oyun. İzometrik MOBA oyunlarıyla sorunu olan herkesin gönül rahatlığıyla tercih edebileceği iyi bir yapım. Üçüncü şahıs bakış açısıyla oynanan oyunda kahramanlarımız farklı mitolojilerde yer alan tanrılar. Her tanrının kendi tarzına uygun yetenekleri ve klasik üç koridor MOBA'dan farklı olarak çeşitli oyun modları da mevcut. Aynı zamanda Smite, A M D eSports izleyici ödülünün de sahibi. Yayınlandığı iki bin on dört yılından bu yana Steam inceleme puanları hep çoğunlukla olumlu. Türkçe dil desteği sayesinde rahatça oynamanız da mümkün. Aksiyona, rekabete ve ikinci Dünya Savaşı'na doyamayanlar için on beşinci ve son önerimiz War Thunder Son Çare. Moskova Merkezli Gaijin Entertainment tarafından geliştirilen ve yayınlanan War Thunder, savaş makineleriyle mücadele ettiğimiz bir oyun. M M O yönünün olmasının yanında tanklar, uçaklar ve gemiler gibi farklı araçları kullanarak savaşabilmemiz ile ön plana çıkıyor. Oyunun içerisinde sadece ikinci Dünya Savaşı araçları yok. Aynı zamanda Kore Savaşı'nda kullanılan araçlar da mevcut. Türkçe seslendirme gibi seçeneklerin bulunmasından dolayı bizim oyuncuların da ilgisini çeken bir yapım. Savaş araçlarına ilgisi olan olmayan herkesin denemesi gerektiğini düşünüyorum. Sizler için ücretsiz online oyunlardan oluşan güzel bir liste hazırladık. Bunun karşılığında sadece bir beğeninizi ve yorumunuzu istiyoruz. Aynı zamanda etail nokta com nokta tr üzerinden uygun fiyatlı ve güvenli dijital oyun kodları, e-pinler ve hediye kartları gibi birçok dijital ürünü satın alabilirsiniz. İndirimlerden ve yeni oyunlardan ilk haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızı ve YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.